Bülent Hocam.
Şimdi değil Berk'cim, şimdi değil.
Berk.
Ne var?
Sen ne zaman ameliyat yapmak için yalan söylemekten vazgeçeceksin?
Saçma sapan konuşma ya. Senin benimle derdin ne?
Pankreas kuyruğu ameliyatı yapmadığın çok belliydi. Yer değiştirmemiz gerekiyordu.
Bak bu benim ameliyatımdı ve idare edebilirim diye düşündüm, tamam mı? Ayrıca internetten izleyerek simüle canlandırmalar yapmıştım.
Ya internetten izlemekle gerçek ameliyat yapmak aynı şey mi?
Ben böyle yapıyorum. Ya bütün o değişik vakaları başka türlü nasıl tecrübe edebilirim?
Bak orada yatan bir insan, tamam mı? Sen de onun hayatından sorumlusun.
Evet ama deneyimlemeden nasıl cerrah olabileceğimi öğretebilir misin bana acaba? Tamam bu sefer şanslıydın, hatta haklıydın da. Ama biraz abartmıyor musun sence de? Hı? Ya bazen başına gelebilir, hastayı açarsın ve sorunun başka bir şey olduğunu görürsün. Bu çok normal bir şey.
Ben ondan bahsetmiyorum ki. Ben bir insanı sırf deneyim kazanmak için sorumsuzca ameliyat etmenden bahsediyorum ve yalan söyleyerek.
Dalak konusunda şanslıydın sadece, tamam mı? Çok bilmişlik taslama bana.
Bir daha yalan söylediğini görürsem veya duyarsam seni birliğe şikayet ederim. Şimdiden söyleyeyim, sonra neden yaptın diye sorma bana.
Hey, hey, hey!
Berk! Berk ne yapıyorsun ya? Berk ya. Ömer, Ömer saçmalamayın gerçekten. Durur musunuz? Ya Allah Allah! Ya kimse yok mu? Bektaş! Ömer lütfen ya!
Bıraksana!
Bektaş gelin çabuk!
Ne oluyor ya?
Dur Berk, Berk, Berk ya bırak bırak ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
Berk bırakır mısın? Ömer!
Ömer Leyla Hocam, Ya Berk Hocam.
İhsan Bey gelin. Çekilir misiniz? Beni neden tutuyorsunuz?
Berk Hocam gelir misiniz Allah aşkına? Ya bütün P R çalışmam boşa gitti arkadaş ya.
İnanamıyorum. Çocuk gibisiniz ya. İkiniz de çocuk gibisiniz. Ne zaman büyüyeceksiniz siz ya?
Leyla Hocam, hocam, Leyla Hocam Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz ya? Ya hastanedeyiz arkadaş, hastanedeyiz ya. Lütfen doktorsunuz siz ya. Berk Hocam.
Tamam.
Allah aşkına ya.
Tamam.
Ömer Hocam.
Yani inanamıyorum ya. Resmen çocuk gibi kavga ettiler.
Normal. Çünkü Ömer Hoca ameliyathanede bir efsaneydi. E, bu da Berk Hoca'yı biraz ezik gösterdi.
Gökçe.
Tamam şefim, ezik demeyelim ama Ömer Hoca inanılmazdı diyelim. Yani bence diyelim çünkü harikaydı.
Ömer Hoca.
Evet, damar yırtığını dikiyordu. Ah bir görseniz sanki Hakan Hoca'nın elleri gibiydi. Yani tıpkı onun gibiydi.
Evet evet o an gerçekten çok iyiydi. Odaklan. Kes.
Ömer Hoca ve Hakan Hoca.
Hocam inanın bana en az onun kadar hızlı ve iyiydi vallahi. Ben size söyleyeyim.
Vay be. Ömer'e bak sen. Hakan Hoca'nın arkasından kibirli diye çekiştirirken.
Birbirine benzeyen karakterler sürekli zıtlaşırmış. Bu bir gerçek.
Yani ne kadar üzerine gidilirse gidilsin.
Ömer Hoca'nın çalışma azmi ve sabrı çok etkileyici gerçekten.
Kesinlikle. Ömer Hoca doğru bir yolda ilerliyor. Bugün tam bir yıldızmış.